Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar, çok kötü durumdayız.
Bizim halimiz harap.
Mersin'de afat oluyor arkadaşlar, Allah esirgesin ya Rabbim. Dolu bir yandan, yağmur bir yandan. Çiçeklerin yarısını kurtardım, yarısını kurtaramadım arkadaşlar.
Dolunun büyüklüğüne bakın.
Arkadaşlar çiçeğin birini kurtarayım derken kafama bir tane dolu geldi. Kafam bir acıdı ki anlatamam.
Arkadaşlar sabah yağmur yağıyordu. Şu anda kendini doluyla,
Burası seli görüyor musunuz arkadaşlar, sel. Şöyle şöyle şu tarafa çeker misin? Bak şu ışık olan yerlere falan.
dolu kendini kara bıraktı. Ay yağmura.
Portakallar düşen zalim duruyor arkadaşlar.
Çok fena arkadaşlar. Seli görüyorsunuzdur umarım.
Evet ya vallahi.
Dışarıda kalan arkadaşlarımıza Allah yardım etsin.
Zühreciğim şu arabanın ışığını da çeker misin şurayı Zühreciğim?
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar o kadar sel çok ki anlatamam. İkinci kata kendimi zor attım, şu halime bir bakın.
<laughs>
Ancak böyle aşağı inelim, çiçeklerimizin içinde çekelim Zühreciğim.
Evet arkadaşlar. Şurada size bir dolu yığıntısı göstermek istiyorum. Çok fena. Emoş'ta kaçıyoruz.
Evet, doluyu görüyorsunuz.
Evet.
Şeyi de görüyorsunuz, seli.
Evet Selim, şöyle göstereyim. Allah herkese yar ve yardımcısı olsun.
Aha, çiçeklerimin hali ne oldu arkadaşlar böyle.
Evet.
Ne yapacağım bilmiyorum. Terası bahçesi olanlara Allah yardım etsin.
Allah dışarıda kalanlara da yardım etsin.
Ağaçta yaprak kalmadı, döküldü arkadaşlar. Benim çiçeklerim mahvoldu. Telefonum da baktı.
<laughs>
Aha. Doluyu görüyorsunuz arkadaşlar.
Çok fena.
Ay, ay şeylere şeyi çeker misin Zühreciğim?
Ay ay ay.
Abo öldürmüş vallahi şu tatlı tatlıları.
Kasım patılar gitmiş arkadaşlar ya.
Vallahi ağlasam mı gülsem mi bilemedim. Ben ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar. Yaylaya bir dolu yağmış, bir dolu yağmış kar gibi. O kadar çok fena ki anlatamam.
Emoş doluların büyüklüğüne bakar mısın?
Telefon ıslandı sesi. Dünden iyi bari şuraları şöyle çektiydim, kaldırdıydım biraz. Şöyle bunları bari kurtarabildim arkadaşlar. Bu taraf heder. Bu taraf gerçekten heder oldu. Tüh. Çok üzüldüm ya, çok.
İçi suyla doldu.
Onu çekmem lazım. Abo.
Çok feci. Allah herkese yardım etsin. Çiftçilerimize, dışarıda kalanlar arkadaşlar.
Ay gerçekten çok fena oldu ya.
Köylerimize de kar yağışları başladı. Dolular falan, yağmurlar, karlar. Çok fena yani.
Bu fena fena. Fena ama nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Her yerim battı. Her ay bismillah.
Emoş benim de.
<laughs>
<laughs> Emoş düşüyordum bakıyorum.
Ya gecenin birinde
Arkadaşlar buradaki çiçeklerimize Allah'tan bir şey olmuyor menekşelerimize. Çünkü balkonun altından.
oraya bile su gelmiş baksana. Oranın üstüne bile gelmiş su.
Evet arkadaşlar buraya sandalyelerimizi falan koyduk. Ne yapalım?
<laughs> Onun altına odun koydum, su koydum.
Çocuklar da içeriden izliyor.
Şu çabuk var ya yaş yaş.
Bakar mısınız?
Yaş. Gel gel zorla gel. Zorla gel. Ha şurayı arabanın şeyiyle çekebilirdin ha.
Arkadaşlar çok büyük, çok çok çok. Çok büyük bir sel var. Şimşekler çakıyor zaten görüyorsunuz. Feci haldeyiz arkadaşlar.
Telefonu ıslattın gözle. Şuranın seli bir. <laughs>
Emoş'um sen korunuyorsun ama ben ıslanıyorum.
Ben de ıslandım. Ben de çok ederim. Evet arkadaşlar hava çok, çok kötü. Şöyle sizlerle bir anı paylaşayım dedim bu. Mersin'in ilk yağmuru, ilk dolusu. Kara kış geldi artık. Ne yapacağız bilmiyorum. Hepinize buradan sevgiler, saygılar gönderiyorum. İçime yas geçti iyiceme. Sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah afatlardan esirgesin. Kurban olduğum Allah hepimizi.
Amin.
Bütün milleti Mersin heder belki o seracıların hiç serası kalmadı belki. Allah herkesin yardımcısı.
Amin Emoş'cum.
Sizleri öpüyorum, seviyorum. Hoşça kalın, iyi akşamlar. Bay bay arkadaşlar.